Evet sevgili dostlar, bugün sizlerle 50.000 kupa kasma videosu çekeceğim. Sonunda hayalini kurduğum 50.000 kupaya çok az bir adım kaldı. 50.000 kupamıza bakalım. Sonraki hedef olarak gösterilen efsanevi hedefimize az bir adım kaldı. Yeni çıkartmış olduğum bu karakter Oli ile oynamayı düşünüyorum. Hem denemiş olacağım bu karakteri. Bakalım 50.000 kupaya az bir adım kaldı. Oyuna başlayalım. Oli karakterinin özelliğini tam olarak bilmiyorum. Deneyeceğim nasıl bir karakter olduğunu. Birkaç oynadım ama. Evet, menzili biraz uzun karakter. Tabi ultileri nasıl onu bilmiyorum daha. Hem burada öğrenmiş olacağım sizlerle. Evet, daha karakter yeni olduğu için şu an bence sanki botlar var gibi. Evet, botlar bunlar. Yani normalde bu karakterler hiçbir şekilde böyle adam yanına geldiğinde vurmamazlık olmaz. Zaten vururlar. Bunlar botlar kendisini öldürsün. Çok çok kasmadan aldık ama tabii hem karakteri denemiş oldum. Bir sonraki karakterimizi haritadan seçeriz. Evet, hemen ölecekler zaten. Evet, birinci olduk ama tabii bunlar bottu. Çok da bir zorlamadı bizi. Devam edelim. Hangi karakteri seçelim bakalım. O menzili biraz uzun karakterler daha iyi tabii. Baştan şöyle baktığımızda hangi karakterler olabilir diye düşünüyorum. Stu ile olabilir aslında. Bir Stu deneyebilirim. Ama tabii aşağılara doğru bakalım. Bir de herhangi bir karakterle video çekmemi istediğiniz bir karakter varsa onu yorumlara yazarak belirtirseniz onunla bir video çekerim. O karakterle kasma videosu çekeriz. Kupa kasarız. Şöyle bakıyorum, bakıyorum. Berry olabilir aslında. Berry'i denemek istiyorum ama Shade o da olabilir. Hepsine bakalım ondan sonra. Meeple o da olabilir. Evet, sonlara doğru geldik. Sanki Meeple'la bir denemek istiyorum. Meeple'la bir deneyelim.
Meeple'ın vuruşları hoşuma gidiyor. Tabi ultisi biraz geç de olsa da vurmaya 2000 üstü vuruyor. Etkili bir vuruş oluyor.
Let the dice decide our fate.
2400, evet. Evet, bu karakteri almamız lazım.
This violates the player agreement.
Almam çok iyi oldu ama olmadı. Kurtaramadık. Neyse, en azından kendimizi kurtardık. Evet, o Martin.
Ruling ruler of all the rules.
Evet, o öleceği belliydi. İki kişinin arasında. Şunu alabilirsek çok iyi. Alamadık.
If you read the player's handbook, this wouldn't have happened.
Hemen karakterimiz kaçması lazım. Hadi şöyle.
I demand a reroll.
Yapma. Çok kötü oldu. Kaç.
But my calculations, oh.
İstediğim gibi olmadı tabi. Karakterler, benim yanımdaki arkadaşım herhangi bir şey yapmadı. Doğdukça öldü, doğdukça öldü. Bakalım bir daha oynayalım. Deneyelim. Edgar almış. Benimle beraber oynayan Berfin 2121.
Always play by the rules.
Evet. Onun menzili kısa, benim menzilim uzun. O önden giderse aldığı karakterleri
Getting dicey.
bir tanesini alabilirdik ama öne geçti. Evet, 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 evet. Olmadı. Al onu. Hadi yapma. Yapma. Çok kötü.
Can't fix bad game design, obviously.
Çok kötü bir durum oldu. Üçüncü olduk. 6-4 geldi. Ama bir faydası yok tabii şu an. Tekrar oynamayı düşünüyorum. Edgar, gelen karakterler benimle herhangi bir sanki bot gibi oynuyorlar. Bu karakterle son kez oynayıp başka bir karakter seçmeyi düşünüyorum.
Always play by the rules. <laughs>
Sütü umarım iyisindir.
Biraz sanki iyi oynuyor gibi. Kendi başına gidiyor. Biraz özgüveni var. Ya da haritaya hakim. Oralara gidip neden oralara gidiyorsun? En azından birbirimizi bırakmayalım diye arkandan geliyorum ben de. Evet. Almam lazım seni, almam lazım seni. Ama kaçtım tabii. Evet, bizimki yine olmadı. Evet, şöyle bir tane aldık mı? Ya neden ki vurduklarım böyle az bir şeyde kalıyor.
That wasn't in the rule book.
Evet. Stu almam lazım onu. Vuruşlarım hep böyle sonda kalıyor. Evet, çok güzel. Hayır, evet. Sinirden biraz vurduk. Bunu araya alabilirsem mi dedim. Şöyle alabilir miyim? Hayır, gitmişler. Maalesef gitmişler. Evet, onu aldım. Çok iyi. Bir tane daha. Çok iyi. Evet. Meeple güzel bir iş başardı.
Ruling ruler of all the rules.
350 kupamız oldu Meeple'da. Hemen çıkalım, başka bir karaktere bakalım. Kupamız şu an kaç? Oo, evet. Şu an 5000'e ulaştık Meeple'la. Efsanevi 5001 kupamız oldu. Evet, neler çıktı bakalım. Bir tane karakterimiz.
Let's settle this beef.
Crow'un yeni kostümü, hemen seçelim. Evet, çok güzel bir 5001 kupamız. Direkt 5000 hayalimiz vardı ama 5001 kupamız oldu. Evet, bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Abone olup yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.